İkiniz de susuyorsunuz. Bunun sonu neyle bitecek? Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım iki tarafta susuyor. Nereye kadar susacaklar? Suskunlukları bitecek mi, bitmeyecek mi? Yoksa ömür boyu böyle devam edecek? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsen bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. İsmim Nazlı'dır. Artı, artı doksan, yani üstəgəl doksan, artı doksan, beş yüz yedi, beş yüz dokuz, on üç yetmiş yedi, artı doksan, beş yüz elli üç, dört yüz doksan, on üç yetmiş yedi. WhatsApp'tan ses atarak kendinizi ifade ediyorsunuz ya da ki Instagram'dan mesaj yazın, asistanlar cevap verecek size. Arkadaşlar benim çok büyük bir Instagram sayfam var. Bu kadar da büyük YouTube kanalım var. Bundan da çok saysız hesapsız TikTok sayfalarım var. Beni izlemek isteyenler mutlaka Instagram sayfamı takip ediyorsunuz. Naz Dünyası yetmiş yedi. Hem resmiyette yaşam koçu olarak çalışıyorum hem de bu sayfanın sahibiyim. iki milyonu geçmişiz. üç milyona doğru gidiyoruz. Sayenizde hepinizi çok seviyorum. Bununla beraber normalde ben psikologum. Azerbaycan Devlet Pedagojik Üniversitesi'ni bitirmişim. Bununla beraber Öğretmenler Üniversitesi'ni bitirmişim. Hem psikoloji öğretmenim hem anaokul kreş öğretmeniyim. Bununla beraber de ben böyle doğmuşum ya. Bende bir takım güçler var. İnsanlara yardım edebiliyorum. Ne mutlu bana. Çok seviyorum kendimi de sizi de. Beni zaten ben yapan sizsiniz. Siz beni sevmeseniz ben de burada ne iş yaparım? Hiçbir şey yapmam. Arkadaşlar ben hangi işleri yapıyorum? Ben esasen şaman işleri yaparım. Ee, dün bir tane kadın yazmıştı. Tombili bir kadın. <laughs> Aldı cevabını gitti. Ee, bana yazıp ki e, şaman mısın? Nesin? Ben şaman değilim. Ben Azerbaycanlıyım. Orta yerinden bir bildin ne yapacağını. Bu bir. İkincisi. Şaman mısın? Nesin? Cemaati parmağında oynatıyorsun falan filan. E, yaptım da ritüelini olmadı. E sen koyunsunsa ona ben ne yapabilirim ablam? Bunu ben değiştirebilir miyim? Değiştiririm. E, senin üzerinde gerek çalışayım. Benim neyime lazım? Sen yaptın, oldu mu, olmadı mı? Demek ki sen bu hayatta hiçbir şeye güvenmiyorsun. İnanmıyorsun. O senin problemindir. Ben problemim değil. Senin bu hayatta kazanamadıkların senin ahmaklığındandır. Nazlı'nın ahmak. Evet ablam, ben bu hayatta çok şey kazanmışım ama sen bu hayatta onun bunun arkasınca konuşmaktan başka hiçbir şey kazanmamışsın. Kazandığın buysa demek ki kaybetmişsin. Evet arkadaşlar, geri getirme, bağlama, boşandırma, nefret ettirme, mahkeme kazanmaları, alkol, esrar temizlemeleri, çakra temizlikleri, yol açılımları, para kanallarının temizlenmesi ne demektir? Yani gelen para elinizde dursun, daha da yığımcıl olasınız, para sizden küsmesin, geldiyse dursun. Arkadaşlar Ee, burada sayamadığım çok şey var. Mesela rahmete gitmiş akrabalarınızla tarot yoluyla konuşmak istiyorsunuzsa su, su falı var bende. Kahve falına bakmıyorum. Kendi keyfime bakıyorum. Kendime bakıyorum. Tarot açılımları yapıyorum. Ama fiyatlarım yüksektir. Ona göre gelin. Dediğim gibi benden de iletişime geçmek isteyenler Instagram'dan da ya da ki Instagram'da profil resminin altında iki tane WhatsApp numaram var. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Elinizi ayağınızı üst üste koymuyorsunuz. Çünkü bu geri veriyor bilgileri. Niyet edin kendinizi onu bakalım. Siz ne vaziyettesiniz? Bakalım bu suskunluğunuzun sonu neyle bitecek? Bitecek mi yoksa devam edecek? Niyet edin. Hadi bakalım. Oo. Oo. Ambisiyaları çok güçlü. Yani e, bu hayatta kendinden başka hiçbir şey düşünmeyen bir erkek görüyorum. Burnu havada, bir karış havada, insanları çok da yani saymayan, kendi kararlarına kendi cevap veren, hiç kimsenin nasihatını almayan, burnu dik bir erkek görüyorum. Sen nasıl bir kadınsın? Karar vermekte zorluk çeken sen de o kadar. Ablam, hele ki devam ediyorsunuz konuşmaya. Bunu görüyorum. Hı hı. Kime uygunsa o baksın. Benim gördüğüm kadarıyla bir şeyleri düzeltmeye geç kalmışsın. Dikkatli dinle beni. Hı hı. Boşanmasını mı bekliyorsun adamın? Ya da adam da senin boşanmanı bekliyor. Sen hele ne de o hele ki boşanmayacaksınız. Hele ki aile görüyorum. Bu boşanma gelen kışın ortasına ancak şans var boşanmaya. Evet. Aralarında ne olacaksa artık. Hatta böyle diyeyim. Ya yeni bebekler olmuş ya da yolda bebek var. Dikkatli dinleyin beni. Bunun sonu neyle bitecek? O senindir. Kaçışı yok. Hatta ilişkiniz daha da büyüyecek. Senden aslı hiçbir şey yoktur. Böyle yazılmış artık. Evet. Sen onu, sen onu mıknatıs gibi çekiyorsun. Burada suskunluk muskunluk olmayacak. Elbette ki bitecek. Ne zaman? Nereden baksan bir hafta. Bir hafta iki gün. Böyle bir sekiz gün, dokuz gün. Suskunluk bitecek ve daha da romantik şeyler yaşayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Əsasən də sana göre. Səndə öyle bir qüvvə var ki, sən cadı olmasan da böyle bir gücün var. Yəni adam başdan çıxartma gücün var.
Lan gelecekleri var mı? Tamam, suskunluk bitecek. Gelecek var. Sen çok güçlü bir kadınsın ya. Senin sayende. Gelecek varsa da senin sayende. Evet. E, mantıkla yaşayan bir kadınsın. Akıllı bir kadınsın. Her şeyi düşünen bir kadınsın. Biraz daha düşünsen bu işi halledersin. Çözersin. Evet. Size bir arkadaş yardım edecek. Bunu görüyorum. Evet, sizi daha da yaklaştıracak birbirine. Evet. Kuzum, durmak zamanı değil. Hareket edin, hareket. Siz birbirinizinsiniz. Ve siz birbirinizsiz yaşayamazsınız. Bitti. Bu yazılmış bir şeydi. Bu yazılmış bir şeydi. Allah Teala da sizi zaten bir araya yazmış. Kısmetinde var bu adam. Gelecekte bir evde yaşama ihtimali var ama evlenme ihtimali yoktur. Alın, kabul edin.